Bacak tansiyonu. Daha önce duydunuz mu ya da ölçtünüz mü? Bacak tansiyonu da bize damar sağlığınız hakkında bilgi veren kıymetli verilerden biri. Bu videoda sizlere bacak tansiyonunun öneminden bahsedeceğim. Tansiyon deyince aklımıza genelde koldan ölçtüğümüz tansiyon geliyor. Ama bacak tansiyonu dediğimiz ayak bileğine manşon bağlayarak, yani kolunuz yerine ayağınızı kullanarak ölçtüğümüz tansiyon bizim için kıymetli bir veri. Neden mi? Fizik kanunları gereği bacak tansiyonunuzun kol tansiyonunuzdan bir miktar yüksek olması gerekli. Biz bacak tansiyonumuzu ayak bileğinden ölçerek koldan ölçtüğümüz tansiyona böldüğümüzde birin üzerinde bir rakam bekliyoruz. Çünkü ayaklardaki tansiyonun kollardaki tansiyondan bir miktar yüksek olması gerekiyor. Eğer bu birim birin altına düşüyorsa hastalık açısından şüpheleniyoruz. sıfır dokuzun altındaysa perifer arter hastalığı dediğimiz, yani bacağa kanı götüren atar damarlarda ateroskleroz, plaklanma ve kireçlenmenin geliştiğini gösteren kıymetli bir veri buluyoruz. Ve bu verinin bulunması sadece tansiyon ölçülerek elde edebildiğimiz kolay bir yöntem. Bakın, Ankle Brachial Index dediğimiz, yani bacak tansiyonunun kol tansiyonuna bölünerek bulunan oranla biz sizin kalp damar sağlığınız hakkında bilgi edinebiliyoruz. Bacak tansiyonumuzu ölçtük, kol tansiyonumuzu oranladık. Bu değer sıfır dokuzun altındaysa bu bizim bacak damarlarımızın hasta olduğunu gösteriyor. Bu bilgi sadece bacak damarlarının hasta olduğunu göstermiyor. Bize bir konuda çok önemli bir ipucu veriyor. Bacak damarlarında tıkanıklık olan kişinin kalp damarlarında tıkanıklık olma ihtimali yüzde kırklara kadar ulaşıyor. Aslında biz sadece bacak tansiyonunu ölçerek kalp damarlarında da bir hastalık var mı yok mu bunu öngörebiliyoruz. Bacağa giden atar damarın tıkanması vücutta bir şeylerin ters gittiğini, plak oluşumunun olduğunu ve bu plakların kalp damarlarında da şah damarlarında da olabileceğini bize gösteriyor. Bu yüzden bacak damarı tansiyonu ölçerek sizin sağlığınız hakkında bir ön fikrimiz olabiliyor. Sizinle paylaşmak istediğim bir detay daha var. Bacak tansiyonuyla alakalı çok önemli bir nokta. Bacak tansiyonunuz çok yüksek gelirse bu da bir sağlık problemi. Neden mi? Ayak bileğindeki manşon ne kadar kasılırsa kasılsın bacak damarınızı sıkmaya gücü yetmiyor. Bu da bize çok yüksek tansiyon değerleriyle karşımıza geliyor. Yani yüksek bacak tansiyonu ileri derecede kireçlenmiş damarların habercisi olabiliyor. Bacak tansiyonu ölçmenin bizim için faydaları ve öngörülerinden bu videoda bahsettik. Damar sağlığınızla alakalı merak ettiğiniz diğer sorular için kanalımızdaki videoları izleyebilirsiniz.